Muhsin hocam ya, ben gerçekten çok sıkıldım.
Neyden gene?
Gidelim artık.
Nereye?
Ya Amazon videosu çekmeyelim. Dışarıda gezelim, tozalım, vloglar falan çekelim hocam.
Hocam ama bizim işimiz Amazon.
Biliyorum. Ama araya dereye böyle komiklikler, şakalıklar falan girmese mi?
Hocam takipçilerimiz isterse neden olmaz?
Kesinlikle ister.
Bilmiyorum.
Halil hocam siz ister misiniz?
Ben isterim.
Ne istiyorsunuz?
Öyle dolaşmak, dışarıda çekim yapmak, havalar biraz daha güzelleşsin mi?
Değil mi?
Daha güzel.
Çalışmayalım, bir şeyler yapmayalım.
Yok, çalışmamak değil amacım. Biz istediğimiz yer.
Ne, ne hocam peki? Ne hocam, hocam, ne hocam? O zaman, o zaman çalışalım.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Çalışalım, evet.
Bugünkü bu haftaki konumuz ne hocam?
Şimdi geçen hafta ne yapmıştık biz? Ürün yüklemiştik. Bu hafta da yüklediğimiz ürünlerin fiyat ve kontrolünü yapmamız gerekiyor. Peki neden hocam?
Bilmiyorum ki.
Ben de bilmiyorum.
Ben yine oturayım. Hocam <laughs> bak en iyi bildiğim işi yapayım.
<laughs>
<laughs>
Yarış.
Hocam neden? Ya ben oturayım, ben susayım, hiç konuşmayayım mesela, olmaz mı?
Olmaz.
Kanalın adını Halil Zorlu yapalım istersen.
O zaman benim adıma geçin her şey. Olur mu öyle şey?
Kabul ediyorum lan.
Ben kabul etmiyorum.
Kabul ediyorum. Tamam bir dakika dur.
<laughs> Ben kabul etmiyorum.
Kabul ediyorum her şeyi.
Ben tamam.
Borçlarımı da kabul edeceksin ama.
Ben kabul etmiyorum. Ben onu bildiğim için kabul etmiyorum zaten. <laughs> Onlar olmasa dünden razıyım.
Neyse tamam neyse konumuza dönelim. Geçen hafta ürünler yükledik Muhsin hocam sizin hesabınıza. E dedik ki bu ürünleri yükledikten sonra bir de bu ürünlerde rekabetçi davranmamız gerekiyor. Yani bu haftaki konumuz stok fiyat kontrolü. Halil hocam hemen işlemlere bir an önce başlamanızı rica ediyorum.
Hemen başlıyoruz şu anda. Ne yapmıştık? Yüklediğimiz ürünleri kontrolünü sağlıyoruz. İlk önce inventory'den Manage Inventory kısmına geldiğimizde kontrollerimizi sağladığımızda bizim yüklediğimiz fiyatlarla lowest fiyat fiyatlarının arasındaki farklar değişmiş.
Hı hı. Tamam. A S I N'i kopyalıyoruz. Amazon nokta com sayfasına gidiyoruz. Deliver to Singapore olduğuna emin olmamız gerekiyor. Emin misin?
Eminim.
Bak, emin olman net gerekiyor bu arada.
Ben eminim.
Tamam, teşekkür ederim. Buradan detail kısmına tıklıyoruz. Toplam total maliyet otuz beş nokta doksan iki dolarmış. Daha sonra iki katı olduğunu baz aldığımız sürece hiçbir sorun, hiçbir problem yok. Bu arkadaş bu ürünü seksen bir, yani lowest olan kişi seksen nokta doksan Singapur dolarına satıyormuş. Peki biz bu üründe seksen nokta seksen dolara Singapur dolarına düşebilir miyiz hocam?
Düşebiliriz. Çünkü iki katından fazla.
Kâr marjımızı kurtarıyor mu?
İki katından fazla olduğu için kurtarıyor.
Peki bunu e, şey üzerinden de deneyebilir miyiz?
Ne üzerinde?
Kontrollerini sağlayalım mı?
Hemen sağlayalım. Buradan girdik.
Dolar kuru, evet.
Kaçtı? otuz altı dolar aldı, alıyorduk.
otuz altı dolara aldığımızı düşünüyoruz.
Kuruşlar önemli değildi bizim için.
Evet.
Ne kadara satılıyordu?
seksen nokta, evet lowest fiyatımız, özür dilerim, seksen nokta doksan değilmiş ki.
kırk altı lira olsun.
seksen nokta kırk altı, kırk beşe satabilir miyiz ona bakalım.
kırk altı.
seksen nokta kırk beş.
seksen nokta kırk beş Türk lirasına çarptığımızda, çevirdiğimizde bin yüz yetmiş dokuz nokta yetmiş dört T L satıyoruz.
Hı hı. Çevirdiğimizde. Hı hı. Hı hı. Alış fiyatımız tamam, kurtarıyor.
Aldığımız fiyatımız da yedi yüz altı nokta sıfır sekiz T L.
O şekilde listeleyebiliriz demektir.
Kurtarıyor. Evet.
seksen nokta kırk beş save deyip kaydediyoruz.
Burada kırk beş.
Bir de bu ürünün stoğunu kontrol edelim.
Sonumuzda buradan çıktı. Bayağı bir stok varmış. otuz tane stok girmişler.
Tamam. Yani stoklarda da bir sorun yok.
Stoktan herhangi bir sorun, sıkıntı yok.
Lakin burada stok kısmında, yani atıyorum otuz değil de örnek veriyorum beş, dört veyahut da işte on olduğunu düşünelim veyahut da beş, beş olduğunu düşünelim veyahut da işte dört olduğunu düşünelim.
Yani beş, yani üçten aşağısı sıkıntılı aslında.
Ha ya her neyse altı olduğunu düşünelim, beş olduğunu düşünelim. Varsayım yapıyorum. Eğer altı olduğunu düşünürsek her zaman yarısını alalım. Yani üç olarak yazalım stoğa.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Örnek veriyorum. Burası altı olduğunu varsayarsak buraya her zaman yarısını baz alıp save deyip tekrardan kaydediyoruz.
Kesinlikle.
Stoklar ve fiyat kontrolü çok önemli arkadaşlar. Çünkü ne kadar çok ürünlerimizde rekabetçi yaklaşırsak o kadar bizler için iyi ve satış yapabilme olasılığımız o kadar daha fazla artıyor. Şöyle düşünün, bir dükkana girdiniz. Ee, bir ürün fiyatı sordunuz, atıyorum yüz T L. Başka bir dükkana girdiniz, o ürünün fiyatı doksan T L. Herkes gidip doksan T L'lik üründen alacaktır. Aynı şekilde düşünebilirsiniz. O yüzden fiyat ve stok kontrollerini mutlaka ve sürekli olmak suretiyle yapmanızı tavsiye ederim deyip diğer ürünlerimizde hemen fiyatlarını kontrollerini yapmamız gerekiyor hocam.
Hemen kontrolü sağlayalım.
Çünkü üç tane ürün var. Bu ürünlerin hiçbirisinde lowest değiliz.
Bunların hepsini nefis yapmamız lazım.
Hemen lowest yapmamız gerekiyor.
yirmi sekiz nokta kırk altı dolara, yani yirmi dokuz dolara alıyoruz bunu.
Evet.
beş yüz altmış sekiz T L alıyoruz.
Tamam.
elli yedi yani
Biz bunu elli altı virgül doksana bence listeleriz.
elli altı virgül doksan olur. elli altı nokta doksan yazdığımızda sekiz yüz otuz dört nokta kırk T L yapıyor.
Kesinlikle listeleyebiliriz diye düşünüyorum.
Kesinlikle listeleyebiliriz. Ortalama zaten iki katı fark var.
Hı hı. Yok, katı fark yok.
İki, ortalama.
yirmi dokuz, yirmi dokuz, altmış.
Ortalama işte.
Evet. Ama size göstermek için yapıyoruz bunu. Normal şartlarda bizim Excel e, programımız var.
Dosyamız var.
Excel dosyamız var. Özür dilerim, düzeltiyorum. Excel dosyamız var. Excel dosyasına kontrol ediyoruz. Kar marjımızı kurtarıyorsa, kendi belirlemiş olduğumuz kar marjlarımızı kurtarıyorsa o şekilde tekrardan listeliyoruz. Lakin bunların hepsini size göstermek olduğu için amacımız, e, hatta dur bir dakika, bu ürün bizim şu anda kar marjımızı muhtemelen kurtarmıyor olabilir mi?
Yok, kurtarır.
Kurtarıyor. Tamam o zaman.
Kurtarır.
Devam edelim.
Ucu ucuna yani yüzde on bir on iki falan da çıkar.
Tamam, devam edelim.
Tamam, devam ediyorum.
Stok fiyat kontrolleri yaparken tekrar tekrar uğraşmanıza gerek yok. Fiyatları kontrol ederken aç hocam o sayfayı. Fiyatlarınızı kontrol ederken aynı şekilde stoklarınızı da kontrol edebilirsiniz. Ve bunlar sizlere yeterli olacaktır.
Bence güzel bir giriş oldu.
Deyip teşekkür ediyoruz.
Güzel bir neydi?
Bir kontrol edelim. Lowest oldu mu ürünlerimiz?
Ortalama on beş dakika diyor ama bakın en ilk yaptığımız olmuş şu anda.
Diğerleri neden olmadı hocam?
Diğerleri çünkü daha şimdi yaptık. Bir iki dakika oldu.
Nedenini soruyorum size.
Bunu Amazon.
Ne, ne zaman güncelleme geliyor mesela?
Orta, en geç on beş dakika içerisinde geliyor.
Gelmezse?
Gelmezse bir daha güncelliyoruz.
Peki yine gelmezse?
Siliyoruz, bir daha yüklüyoruz.
Yine olmazsa?
Sen ne olsun istiyorsun?
Bilmiyorum, bana beni tatmin etmen gerekiyor.
Yani biz, biz, biz burada para kazanma amacımız var.
Burada öğretmen gerekiyor. Tam bana öğretmen gerekiyor. Ben burada oturdum. Eğitim almak istiyorsan bana layığıyla eğitim vermek zorundasınız. Haftaya normal şartlarda stok fiyat kontrollerimizi sağladık.
Evet.
Şimdi bundan sonraki aşama nedir? Satış geldikten sonra yapılması gereken işlemler, iade süreçleri vesaire. Lakin biz bu süreçte bekleyeceğiz. Ha, bu şu değil, bu, bu süreci uzatacağız. Hayır. Ee, satış yapabileceğimiz ürünleri listeleyeceğiz. Satış yaptıktan sonraki süreçleri size aktaracağız. Ama haftaya lütfen ama lütfen bir gidelim dışarıda bir vlog çekelim ya. O zaman biz gidiyoruz. İyi hafta sonları diliyorum Muhsin Hocam sizlere.
Teşekkür ederim hocam.
Kendinize çok iyi bakın hocam.
İnşallah
Bu videolardan güzel bir şekilde tecrübe kazanıp, yani öğrenip kendilerine tecrübe edebilirler deyip videoyu kapatıyorum.
Kesinlikle. Kendinize iyi bakın. Var mı istediğiniz bir arzunuz?
Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sizleri gerçekten seviyorum. Ha, böyle bir şey duydum hocam. Galiba bu YouTube mecrasında beğenme, ne var başka?
abone olun.
Abone olma.
Abone olma, beğenme,
Yok.
Abone olmayanları tespit edebiliyor muyuz hocam?
bildirimleri açma.
Bana bir onu söyler misin?
Edemiyoruz.
Edemiyor muyuz? <laughs> Tamam. Etseydik keşke.
Yani bir yüzde veririm ben size. <laughs>
<laughs> İzlemeyi, like atmayı, beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı da olabilir. Bilmiyorum çok.
Hocam bir de çan mevzusu var. Çana da tıklasınlar mı?
Çan ne hocam? Çan ne hocam?
Ha şey, bildirim gönderme, zil.
Zil, zil.
Hı?
Zil var hocam.
Zil mi?
Ya onlar. Hı.
Ha, o zile de basın kurban olayım. Ben bilmiyorum ne olduğunu da siz artık biliyorsunuzdur belki. Yaparsınız, basarsınız, yaparsınız, edersiniz bir şey. Sıkıldım ben, gidiyorum ama ya.